Çok güzel değil mi?
Götürüyorum eve. 4 tane evde anne kedim var.
Maşallah. <laughs>
Ama ne yapayım? Yoksa dışarıda zor olacak.
Evet.
Sokak hayvanları için merkezimizde, rehabilitasyon merkezinde, Atatürk Kültür Merkezi'nde, Kedi Kısırlaştırma Merkezi'nde, Davutlar'da da yeni açmış bulunduğumuz Kedi Kısırlaştırma Merkezi'nde hizmet vermekteyiz. Yeni projelerimiz de bulunmaktadır. Davutlar'da tespit ettiğimiz yeni bir arazide doğal yaşam parkı oluşturma projemiz var. Ayrıca 2 tane pet kafe projemiz var. 2 haybulansla Merkez ve Davutlar Güzelçamlı mahalleleri olmak üzere 24 saat vatandaşlarımıza sokak hayvanları adına hizmet etmekteyiz. Meclisimizin aldığı kararla Veteriner İşleri Müdürlüğü kurmuş bulunmaktayız. Bu müdürlüğümüzün başına da başkanımızın takdirleriyle ben müdür olarak atanmış bulunmaktayım. Bundan sonraki çalışmalarımız da üzerine konularak, arttırılarak gerçekleştirilecektir.
Veteriner İşleri Müdürlüğümüz kurulmuştur. Daha geniş kapsamlı projeler ve hayvanlar için daha güzel şeyler yapmak için buradayız. Daha güzel projelerde buluşmak üzere. Veteriner İşleri Müdürlüğümüz hayırlı olsun.